Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün ofisimdeyim ve Blackwater Akvaryumumun yanındayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bazen akvaryumlarımızda istemediğimiz canlılar gün yüzüne çıkıyor. Nasıl çıktıkları konusunda gerçekten benim hiçbir fikrim yok. Bu canlılar sivrisinek larvaları, yusufçuk böceğinin larvaları olabiliyor, planaryalar, hidralar olabiliyor ve bunlar akvaryumda beslediğimiz canlılara yer yer zararlı olabilecek türden hayvanlar. Benim bu akvaryumda da çok ufak bir hidra problemim vardı. Hidraları sizlere çok kısa bir şekilde açıklayacak olursam arkadaşlar eğer, deniz analarının tatlı sudaki akrabaları deniyor çok amiyane bir tabirle. Tüp şeklinde bir gövdeleri var arkadaşlar. Bu gövdelerin ucunda da dokungaçları var. Bu dokungaçların tam ortasında da ağızları bulunuyor. Gövdelerinin alt kısmıyla bir yüzeye sabit bir şekilde tutunuyorlar. Dokungaçlarını açıyorlar ve akvaryumda serbest şekilde hareket ediyorlar. Akvaryum suyunda yüzen partikülleri, besinleri vesaire tüketiyorlar. Ben daha önce tecrübe edilmedim ama balıklara değdiği takdirde mukozalarına zarar verdiği de söyleniyor. Yanlış hatırlamıyorsam hidraların çok minik yeni doğan karides yavrusunu dokungaçlarıyla yakalayıp yediğiyle ilgili bir video izlemiştim. Benim tankımda zarar verebileceği herhangi bir canlı yok ama yine de özellikle karides akvaryumlarında dikkat edilmesi gereken bir canlı türü. Şu an bu tankımda yok ama karides akvaryumlarınız varsa eğer dikkat etmeniz gereken en tehlikeli canlılardan birisi de planaria arkadaşlar. Planaria solucan formunda, kurt formunda ve yassı bir gövdeye sahip. Bir de öyle bir yaratılış var ki planaria'yı ortadan ikiye kestiğinizde iki parçası da bambaşka bireyler olarak yaşantısına devam edebiliyor. Bir planaria'yı 5'e 10'a böldüğünüzde her bölünen parçadan yeni bir planaria elde edilmiş oluyorsunuz. Yani tankınızın içerisinde görüp de imha etmeye çalışmayın. Olduğu gibi tankınızdan çıkarmanız lazım. Daha önce bu tarz canlılarla arkadaşlar ya akvaryumun içerisinde bir tuzak kurup o tuzağın içerisinde bu canlıları toplayıp uzaklaştırmaya çalışıyorduk ya da belirli kimyasallarla bu canlıları akvaryumun içerisinde öldürmeye çalışıyorduk. Fakat burada şöyle bir sıkıntı çıkıyordu. Kullandığımız o kimyasallar akvaryumumuzda bulunan karideslerimize, salyangozlarımıza yani omurgasız canlılarımıza özellikle zararlı olabiliyordu. İşte belirli bir dozu da kullanman lazım, su değişimini yapman lazım vesaire vesaire. Fakat yine de akvaryumda beslediğimiz canlılar için gerçek bir risk oluşturuyordu. Peki şimdi bu istenilmeyen canlılarla mücadelede ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Geçtiğimiz yılda sanırım yanlış hatırlamıyorsam Chemvital'in Rid Planaria isimli bir ürünü çıktı. Tamamen yerli bir ürün arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam da Chemvital Karides Evi firmasının bir markası. Ben çok önceden bu ürünü edinmiştim ama bugüne kullanmak nasipmiş. İçeriğinde de böyle nane, kekik, sarımsak tamamen böyle doğal ürünler var. Hiçbir şekilde yapay kimyasal bir ürün yok ve hiçbir şekilde arkadaşlar akvaryumda beslediğiniz canlılarınızın hiçbirine zarar vermiyor. Karidesler ve kabuklular yani salyangozlar vesaire dahil %100 güvenli şekilde kullanabiliyorsunuz. Üzerinde güvenli ve etkili diyor. Sıvı formülü var ve kullanımı çok kolay diyor. 200 litrelik bir akvaryumunuz varsa arkadaşlar bir paket Planaria sizin işinizi fazlasıyla görüyor. Şöyle bir içeriğine bir bakmak istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bir bilgilendirme kartı olacaktı. Onu sizinle paylaşmak isterim. Chemvital Rid Planaria etkili ve güvenli bir şekilde planaria ve hidraları yok eder. Ayrıca Vorticellata ve Scutariella üzerinde de etkilidir. Her 1 litre akvaryum suyu için bir damla Rid Planaria ekleyin. Yani benim akvaryumum şu an 110 litre civarı, 11 litre Rid Planaria ekleyeceğiz. 72 saat içinde de planaria ve hidraları kontrol altına alacaktır diyor. Uygulama süresince UV filtrenizi kapatın. Aktif karbon ile filtrasyon yapmayın. Yani kullandığımız katkının etkisini verimli bir şekilde görebilmek için bu 72 saat boyunca UV filtrasyon sistemi varsa eğer onu kapatıyorsunuz veya filtrenizin içerisinde aktif karbon varsa onu kaldırıyorsunuz. Dediğim gibi bir şişe Rid Planaria 200 litre su içindir. Tek uygulama yeterlidir. İkinci ve üçüncü uygulamaları yapmanıza hiçbir şekilde gerek kalmıyor. Kullandığınız katkı için gerekli değil fakat eğer akvaryumunuzda çok fazla planaria varsa ve bu katkıdan dolayı hepsi öleceği zaman ölen planariaların suyu bozma ihtimaline karşı su değişimi yapmanız bu konuda öneriliyor. Ayrıca suda tam olarak çözündüğü için kumun altında bulunan planarialar vesaire hepsini etkiliyor, hepsini öldürüyor. Karides, kerevit, balık, pek çok salyangoz türü ve akvaryum bitkilerine zararsızdır diyor. Su değerlerinden olan GH, pH ve KH üzerinde de hiçbir etkisi yoktur. Biyolojik filtrasyona zarar vermez. Akvaryum suyunda da bulanıklığa sebep olmaz. Son olarak oda sıcaklığında ve karanlıkta saklamamızı söylüyor. Hadi gelin şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar Rid Planaria'yı akvaryumumuzda deneyelim ve birkaç gün sonra sonuçlarını gözlemleyelim. Rid Planaria'yı akvaryuma uyguladıktan sonra arkadaşlar akvaryum suyunda hiçbir değişme olmadı. Herhangi bir bulanıklık, bozulma vesaire. Şimdi yaklaşık olarak bir 72 saat bekleyeceğiz. Bu 2-3 günlük sürecin sonunda arkadaşlar ben tekrar bir çekim yapacağım ve gelişmeleri sizlere bildireceğim. Birkaç gün sonra görüşmek üzere. Chemvital Rid Planaria'nın uygulanmasının 48. saatindeyiz arkadaşlar. Akvaryumu şöyle baştan aşağı kontrol ettim. Hiçbir şekilde bir hidra görüntüsüne rastlamadım. Kullanım kılavuzunda 72 saatten bahsediyordu fakat 72 saate falan gerek yok arkadaşlar. Yaklaşık 24 saat içerisinde sorunu çözdü. Zaten ben sabah saatlerinde uygulama yaptım. Öğleden sonra akşamüstü hidralar büzüşmeye başlamıştı.
Yani yavaş yavaş hepsi ölüyordu. Muhtemelen 12 saat 15 saat içerisinde de hiçbir hidra kalmadı arkadaşlar. Ben yine de bir 48 saat geçsin tam olarak kontrol edelim dedim. Gördüğünüz gibi camların üzerinde önceki görüntüler gibi sallanan herhangi bir hidra yok. Sadece küçük küçük noktalar var. Bu noktalarda hidraların daha önce asılı durduğu yerler. İçeriği tamamen doğal olan rid planaria hiçbir şekilde bir hidra bırakmamış. Akvaryumumuzda planaria yoktu fakat olsaydı ben eminim onlar da ölürdü. Kısaca canlıları kontrol ettim arkadaşlar. Balıklarda vesaire hiçbir problem yok. Salyangozlar gayet keyifli bir şekilde yaşıyorlar. Arkada bir tane zebra nerite salyangoz var. Onda da herhangi bir problem yok. Burada bir tane ölü var. Bu öleli yaklaşık bir ay oldu. <laughs> Doğal durduğu için bu salyangozu almıyorum. Sonuç olarak üründen ben oldukça memnun kaldım arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Kısaca toparlayacak olursam %100 doğal içeriğe sahip ve yerli üretim olan bu ürün maliyeti de çok düşük. Özellikle karides akvaryumlarında çok ciddi problem olan hidralar, planaryalar vesaire gibi akvaryumda istemediğiniz asalak türünden olan canlılar varsa çok kolay bir şekilde rid planaria ile bu canlılardan kurtulabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalda abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açmanız çok önemli. Daha da destek vermek isteyenler katıl butonuyla kanala üye olup üye ailemize katılıp bana desteklerini ulaştırabilir. Ürünle veya video ile ilgili aklınıza takılan her şey için aşağıda bulunan yorum kısmını kullanmaktan lütfen çekinmeyin arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.